Coğrafya hakkında daha önce duymadığınız çok ilginç bilgiler. 1. En uzun sınırı olan ülkeler ABD ve Kanada. Kesintisiz en uzun sınır ise ABD ile Kanada arasında. İki ülke arasındaki sınır 8891 kilometre. 2. En çok dil konuşulan ülke Papua Yeni Gine. 3 resmi dil olmasına rağmen farklı lehçelerle birlikte Papua Yeni Gine'de toplamda 850 dil konuşuluyor. 3. En soğuk başkenti olan ülke Moğolistan. Moğolistan'ın başkenti Ulan Bator dünyanın en soğuk başkenti. Yıllık ortalama sıcaklığı eksi 2,4 derece olan başkentin kış aylarındaki ortalama sıcaklığı ise eksi 10 derece. Şehirde ölçülen en düşük sıcaklık ise eksi 49 derece. 4. En uzun boy ortalamasına sahip ülke Hollanda. Uluslararası araştırmalara göre dünya genelinde erkekler arasında boy uzunluğu ortalaması konusunda Hollanda'yı Karadağ, Estonya ve Bosna Hersek izliyor. Bu ülkelerdeki erkeklerin ortalama boy uzunluğu 182 santimetre. Kadınlarda da yine Hollanda ilk sırada. Bunu yine yaklaşık 170 santimetre ortalama ile Karadağlı kadınlar izliyor. Danimarka ve İzlanda da dünyanın en uzun boylu kadınlarına sahip ülkeler arasında.